B3 D5, fil B2, C5 tamamıyla merkezin kontrolü siyahlar ele geçirmek istiyor. E3, A6, at F3, at C6. Magnus Carlsen ile Vidit'in yeni oynadığı karşılaşmaya hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yapmak istedim. Carlsen D4 ile merkeze hızlı bir saldırı yapmak istiyor. Siyahlar at F6 oynamış. D çarpı C5, E6 ve A3. Burada biraz durabiliriz. Siyahlar fil çarpı C5 alacak. Kısa akıtacak ve merkezde elde ettiği iki tane piyonla huzurlu bir şekilde hayatına devam edecek. Buna cevap olarak Carlsen A3 oynuyor. Çünkü siyahlar fil C5 aldığı zaman B4 oynayacak. Önümüzde B4 oynanmış. Sonrasında da fil A7'ye C4 sürmeye çalışacak. Bu sebeple Carlsen at BD2 oynamış. Siyahlardan kısa rok hamlesi geliyor sevgili arkadaşlar ve Carlsen hemen C4 ile merkezi parçalıyor. Bu beyazın kurduğu yapıyı çok fazla seviyorum. Aynı konuda yine G3 fil G2'de de bu fil olabilirdi ama ana fikir E3'teki piyonun birçok kareyi kontrol etmesi, A3 B4 piyon yapısının yine önemli kareleri kontrol etmesi ve zayıflık vermeden oynama prensibi sürekli söylüyorum. D alır C4, at alır C4 ve B5 hamlesi tercih gelmiş Vidit'ten ve Carlsen hemen atını D6 karesine yerleştiriyor. Bu konuda durduğumuz zaman beyazın bir tık daha üstün olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü D6 karesindeki at herhangi bir şekilde kalkmıyor. Bu atı kaldırmanın tek yolu at E8 oynamak. Yalnız buradaki at bu çaprazdan kalkarsa bu sefer başka problemler başlıyor. G7 karesine saldırı oluyor. H4, at G5, vezir H5 fikirleri var. Fil D3 fikirleri var. Çoğu videoda artık H4 piyonuyla neler olabileceğini hep beraber görmüş olduk bence. Yani hiçbir kanalda incelenmeyecek kadar H4 sürüşünü bence incelediğimizi düşünüyorum. H4'ün telifini almalıyız bence. Dolayısıyla bakın bu H4, at G5, vezir H5 fikri o kadar güçlü ki buradaki atı ayırmamak gerekiyor. Atın ayrılmadığı senaryoda siyahın bir şekilde gelişmeye devam etmesi lazım. Ya E5 oynayıp fil G4 oynamaya çalışacak. E5 de oynayamıyoruz şu an. At E5, fil E5 iki tane taş bakıyor. Fil B'de oynamaya çalışayım. O da olmuyor arkadaşlar. Çünkü at B7 karesini kontrol ediyor. Yani D6 karesindeki at gerçekten zayıflık verdiği için yani ciddi şekilde rahatsızlık verdiği için siyah konum beyaz adına bir tık daha iyi. Şimdi fil D'de oynamış siyahlar. Carlsen fil D3'te gelişmeye devam diyor. Ve vezir E7. Kale arasında bağlantı sağlanmış oldu. Kısa rok. At D5. Evet arkadaşlar, at D5'in ana fikri ne? Bakın çok önemli bir fikri var. Bir önceki konumda bakın burada vezir çarpı D6 alınamıyordu. Belki çoğu kişi şöyle roka vezir çarpı D6 alınamıyordu. Belki çoğu kişi içinden sordu. Çünkü fil H7 fikri var. Çok temel bir fikir. Fili açarak arkadan vezir alma fikri. Bu fikri kesmek adına siyahlar at D5 oynadı. Artık fil H7 fikri olmadığı için aslında vezir D6 tehdidi var. Şimdi bu at yalnız kaldığı için Carlsen bu atı E4'e geri geliyor. Kale F D8 ve şimdi kale C1. A6 B5 A3 B4 piyon yapısında sevgili arkadaşlar C5 karesindeki bu önemli siyah kare çok zayıf ve bunun kullanılması gerekiyor. Bazı konularda beyazların bu file bu fili kestiğini görürüz bazı maçlarda. Mesela bu atın burada olmadığını düşün. File 4 oynar. Bilerek bu filden kurtulur ki C5 karesini kimse kontrol etmesin. Bazı konularda şu filin G3 B8 karesine aktarıldığını Ve fil D6, fil C5 gelindiğini düşününüz. Bu fikirler aklınıza kalması için söylediğim fikirler. Onun dışında C6'ya bir baskı var. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bazı konularda F5 oynanabilir. Bazı konularda kalite bile feda edilebilir. Çok riskli bir konum siyah için. Fil E8 oynanmış. Vezir E2. H6. Kale Fd1. Kale AC8. Bakın bu modern satrançta çok sıklıkla gördüğümüz bir konum. Yani direkt net olarak bu konumu görmemize gerek yok. Ancak şunu çok fazla görüyoruz. Kalelerin C ve D'de olduğunu, fillerin böyle ikisinin de böyle bu çaprazda olduğu, atların oyunda olduğu, aynı şekilde siyah kalenin de C ve D'de olduğu ve tüm taşların oyunda olduğu dengeli bir konum. Konuma bakarsanız beyazın yine bir tık daha üstün olması gerekir derim. Çünkü taşları bir noktada daha aktif. A7 karesindeki fil mesela E3'te önü kapalı iken B2 karesindeki filin önü açık. Yani bu fil bu file göre en az %10 %15 daha verimli fil. Ek olarak D3 karesindeki filin önü açıkken bu fil tamamen önü kapalı. Bu fil de %20 %25 daha efektif. Yani bir futbol oynadığınızı düşünün. Her oyuncunun %15 %20 aynı pozisyona göre daha iyi oynadığını düşünün. Tabii ki bu kazanmak için yeterli değil ama önemli bir avantaj sonuçta bu fillerin buraya bakıyor olması. Bir tane H3 oynamış dünya şampiyonu Magnus Carlsen. Fil B6, siyahlar mantıklı bir şekilde beklemeye çalışıyor. Bir de aklınızda bulunması gereken bir detay daha var. O da şu. A3 B4'te olduğu için piyonlar. Bakın siyahın aslında şu fili bir yere F8'e aktarması lazım. Çünkü F8'e aktarılan fil hem B4'e basacak hem de G7'yi kontrol ediyor. G7'yi kontrol etmesi çok önemli. Bakın bu fil buraya çaktırmadan bakıyor. Her an bir problemler olabilir. Bir de ek olarak şöyle bir fikir daha var. Eğer bu fil bu çapraza bakarsa piyonlar siyah kalerde olduğu için A5 ile hemen saldırabilir. A5'e saldırdığı zaman da oyunu vezir kanına yıkacağı için beyazın tüm taşlarının şah kanına bakması bir şey ifade etmiyor hale gelecek. Çünkü hızlı bir şekilde bizim oyunu vezir kanına yıkmamız lazım. Tabi bu stratejinin sadece tek bir kötü yanı var. O da şu. B5 karesindeki piyonu kim kontrol edecek? Bu D3'teki fil ve E2'deki vezir de aslında bilerek buraya gelindi. Hem bu vezir duruma göre burada atağa kalkabilir. Hem de fil ve vezir B5'e baktığı için siyahın aslında karşı oyunu engellemek istiyor dünya şampiyonu. Yani bu B5'i tutmak adına belki Atay'da falan oynanabilir. Atay'da A5 ama Atay'da oynadığımız zaman da AT5 var. Yani düşünmemiz gereken temel stratejiler bu konum için bu şekilde. Arkadaşlar Carlsen duruyor, düşünüyor, bir tane at G3 oynuyor. Önemli bir hamle. Atlar yan yana. Duruma göre bakın bu at H5'ten oyuna sert bir şekilde girebilir ki G7'ye saldıracak. Bir de fillerin önü açıldı. Şimdi siyahlar at F6 oynamış. Bu da çok kritik bir hamle. Her zaman söyleyeyim, F6 karesinde at olmadığı zaman H7'de ciddi bir sıkıntı oluyor. Ancak F6'da at olduğu senaryoda hem H7 karesini kontrol ediyor siyahlar hem de aslında bir kalkan görevi üstleniyor buradaki at. Bakın buradaki çaprazı da kapattı. Ve aynı zamanda D hattını da açtı. Bence siyah için oldukça önemli bir hamle. File 1 gelinmiş. Kale çarpı D1. Kale çarpı D1. Kale D8. Siyahın fikrini anladınız zaten. Siyahlar böyle hızlı bir şekilde taşları azaltarak Carlsen'in herhangi bir şekilde atak yapmasını, mat saldırısında bulunmasını kesinlikle istemiyor.
Bu konumda birer tane kale mutlaka tutmanız lazım stratejik olarak. Çünkü kaleleri tutmazsanız, mesela burada kale çarpı D8 alırsanız beyazlarla, siyahlar da aldığı senaryoda beyazın elinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Koca bir sıfır var. Hiçbir şey kalmadı. Evet, fillerimiz aktif ancak bu fillerden randıman alamıyoruz. Siyahlar hızlı bir şekilde konumu geliştirmiş oluyor. Dolayısıyla bakın iki tane açık hattın olduğu konumda C ve D hattı açık, birer tane kale kestiniz. Okey, bu kabul edilir. Ancak bir tane kaleyi oyunda tutmak çok mantıklı olur. Kale C1 ünlem. Şimdi yine sürekli videolarda söylediğimiz bir şey var. Bir taşa birden fazla görev verilirse bir sıkıntı oluşabilir. O taşlar üzerine saldırılabilir. Şimdi E8 karesindeki filin bakın. Buradaki atı kontrol ettiğini görüyoruz. Bir de bu fil aslında F7 karesini kontrol ettiğini, yani buralarda bir savunma taşı olarak kullanılmak istediğini görüyoruz. Peki biz ne yapmalıyız hafif üstün konumlarda? Olabildiğince rakibimizin birden fazla görevi olan taşlar üzerine hafif hafif böyle tehditler yapmamız lazım. Kale C1 bu tarz bir tehdit. Bakın C6'daki ata saldırdığı için biraz rahatsız ediyor siyahlar. Ki bu atın herhangi bir oynama ihtimali de yok. Şimdi siyahın E5 falan oynaması lazım bu çaprazı kapatmak için ama E5 oynadığı zaman da F5 zayıf. Yani aşağı tükürsem bıyık, yukarı tükürsem sakal, <laughs> tam tersi, siz flip edin onu. <laughs> Misali. Yani dolayısıyla E5 de oynayamıyoruz. Biraz sıkıntılı bir konu. Arkadaşlar burada Vidit Şah F8 oynuyor. Beyaz kaleden herhangi bir şey sıkıntı yaşamak istemiyor. Şimdi arkadaşlar önemli bir girişim başlıyor. İlk sorumuzdayız. Herkes videoyu durdursun. Videoyu beğen tuşuna tıklasın. Ve burada beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışsın. Arkadaşlar bu tarz maçları ben çok seviyorum. Size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Sebebi de çok basit. Taşlar eşit. Piyonlar, piyon yapıları eşit. Aslında her şey eşit gözüküyor. Zaten bir satranç oyuncusunun bir sonraki seviyeye çıkamasındaki en temel sebep her zaman mevcut konumda daha derin fikirleri görememesidir. Dolayısıyla bu tarz fikirleri çalışmak sizin satrancı mutlaka ilerletecektir. Konumda beyazın konumu geliştirmesi gerekiyor. Bir konumu geliştirirken bakmanız gereken şey yapacağınız, uygulayacağınız plana ya da taşlarınızın verimliliğini arttıracak stratejiye engel olan taş hangisi? Bakın bu soruyu sormanız çok kritik bir şey. Şimdi bu soruyu sorduğumuz zaman arkadaşlar buradaki şah, buradaki fil ya da buradaki vezirin herhangi bir rahatsızlık verdiğini düşünmüyorum beyazlara. Beyazlar tarafından bakıyor olursak. Ancak bakın F6'daki atın sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Niye sıkıntılı arkadaşlar? Bu at hem bu çaprazı kapatıyor hem bu çaprazı kapatıyor. Yani ben belki vezirimi içeri sarkacağım bir şekilde. Belki bir saldırı yapacağım. At H5 geleceğim. Bakın hiçbirini yapamıyorum. Dolayısıyla bu attan kurtulmak gerekiyor. Dolayısıyla at E4 ünlem. Basit gözüken bu hamle ünlem. Niye? F6 karesindeki attan kurtuluyor. Arkadaşlar Vidit at D5 oynamış. İsterseniz hızlıca at E4 olursa ne var ona bakalım. At E4 fil E4 sonrasında bu çaprazdaki baskı çok yüksek olacaktı. Mesela at B8 falan gelmeye çalışsanız bu sefer file 5 var, at E5 var, vezir G4, vezir F3 var. Mesela at E5, vezir F3, at G6 fikri var.
Gerçekten tehlikeli. Mesela at D5 at D7 de gelemiyoruz. At C6 terk ediyoruz. Herkese iyi akşamlar. Dolayısıyla taşların geriye gitmesini istemeyen siyahlar at D5 oynamış. Diyor ki ben filin E4 karesine gelmesini istemiyorum. Aynı zamanda C6'daki atımı da geri çekmek istemiyorum. Yoksa beyazlar E5'e gelecek. Arkadaşlar Carlsen kovalamaya devam ediyor. At C3 gel şu atları keselim. Siyahlar at F6 geri kaçmış. Bakın siyah gitti geldi. Yalnız iki hamle öncesine lütfen bakın. Bu tarz ince dokunuşlar çok çok kritik. Bakın şu kana bakın. G3 karesindeki at. Bir de şu kana bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Satrançta yeni keşfedilen hamle. Videomuzun başlığı. Atın kayık yardımıyla aynı rotadan gidişi de olabilir. Yani Magnus Carlsen aslında rakibi psikolojik olarak iterek, çekerek, iterek, çekerek iki tane hamle kazanmış oldu. Ve atını C3 karesine aktarmış oldu. Şimdi arkadaşlar Carlsen duruyor, düşünüyor ve bir konumu geliştirmek için bir zayıflık bulması lazım. Ve o zayıflığı görüyor. Size soracağım. Sizce beyazlar bu konumda ne oynamıştır? Arkadaşlar vezir C2 ünlem. Niye ünlem? Bakın bu vezir H7 karesine gitmeyi başarırsa sonra H8'den mat olacak. Peki yine sürekli söylüyorum. Bu vezirin H7 karesine gitmesini engelleyen şey ne? F6 karesindeki at. O zaman demek ki Carlsen bu at üzerine bir şeyler yapacak. Kale C8, at 4 ünlem. Satrancı anlayarak oynamak bu oyundan aldığınız hazzı 2 katına değil en az 20 katına çıkaracaktır. Altına imzamı net bir şekilde atıyorum. Dolayısıyla sadece taşların hareketi bilen arkadaşlarınıza olabildiğince bu tarz videoları önerebilirsiniz. Daha anlayarak oynamalarını sağlayabilirsiniz. Şimdi at 4'e siyahlar yine at D5 gelmiş. Arkadaşlar bu sefer Carlsen'den bir değişiklik var. Diyor ki ben artık atımı geri gitmem. At C5 oynuyor. Bakın konumu geliştirmek adına bir girişim daha. Şimdi C5 karesindeki at kalkmayacak ki oyun boyunca Carlsen siyahı yoklayarak bu zayıf kareleri kontrol etmeye çalıştı. Şimdi bir kere siyah düşünüyor ve fil C5 almayı tercih ediyor. Ki fil C5 hamlesi çok büyük bir hata arkadaşlar. Çünkü birazdan size soracağım üzere başka problemler var konumda. Burada aslına bakarsanız siyahlar mesela F6 oynuyor. Buradaki filin belki aktivitesini engelleyebilirdi. Arkadaşlar fil C5 hamlesi yapılmış ve burada muazzam bir hamle var. Bakalım bulabilecek misiniz? Arkadaşlar Carlsen vezir H7 oynuyor. Herkesin aklına geldiği üzere siyahlar da F6 oynuyor. Ancak size bir hak daha tanımak istiyorum bu konumda. Beyazın 3 hamlede matı var ve Carlsen 3 hamlede matı görmüyor. Bir kere daha videoyu durdurun. Bakalım burada 3 hamlede matı bulabilecek misiniz? Arkadaşlar fil çarpı G7 terk. Çünkü şah G8'e vezir H7 mat var. Bunu almak zorundasınız. Şimdi vezir H7 şah. Şah F6'ya da vezir H6 şah ve mat arkadaşlar. Bence çok şık bir mat. F8'e giderse de buradan mat oluyor. Bakın oyun boyunca söylediğimiz bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? F6 karesinde at olmazsa tehlikeler kesinlikle artabilir arkadaşlar. Çok çok tehlikeli olabilir. Yani freni olmayan bir kamyonla yokuş aşağı gitmek gibidir F6 karesinde atın olmayışı, ama Carlsen buradaki mat fikrini görmüyor sevgili arkadaşlar ve vezir H7 oynuyor.
Şimdi G7'den ve H8'den aynı anda mat istendiği için siyahlar F6 oynamış. İki matı da tutmak adına. Carlsen vezir H8 şah çekiyor. Şah F7'ye de şimdi kale çarpı C5 alıyor. Oyunda tabii ki beyazların üstün olduğunu söyleyebiliriz. Hem fil çift avantajı, hem H8 karesindeki vezir, hem bu filin bakın G6'ya bakışı, hem at H4, at G6, fil G6 fikirleri C5 karesindeki kalenin etkinliği sebebiyle aslında konum beyazlar için oldukça avantajlı. Arkadaşlar siyahlar vezir B7 ile aktif savunmasına devam etmeye çalışıyor. Buna Carlsen E4 oynuyor. Git atını dostum diyor. At F4, vezir H7. Şimdi at E7, atın olduğu yerde mat olmaz misali atı E7 karesine geliyor arkadaşlar ki bu savunma hamlesi çok önemli bir hamle. Keşke size sorsaydım. Çünkü at G6 ve G8 kalelerini kontrol ettiği gibi buradaki kaleyi de engelliyor. Yani bu kaleden kurtulmayı sağlıyor. Ve E6 ve F6 piyonları da bakın buradaki fillerin önünü kesiyor. Yani siyahlar adım adım taşlarını azaltarak konumu savunmaya çalışıyor. Arkadaşlar Carlsen burada duruyor, düşünüyor ve ilginç bir hamle imza atıyor. Sert bir hamle. Size soracağım, sizce Carlsen ne oynamış olabilir? Arkadaşlar Carlsen at E5 şah çekiyor. At E5 hamlesi çok büyük bir hata. Aktif savunmanın ne olduğunu bize çok güzel bir şekilde gösteren bir karşılaşma. Burada belki at H2 oynamak daha makul olabilirdi. At H2, at G4, at H6 fikriyle. Şimdi at E5'e siyahlar korkmadan F çarpı E5 almış. Şimdi fil çarpı E5 alıyor. Dünya şampiyonu Magnus Carlsen fikir ne arkadaşlar? Vezir G7 mat. Aynı zamanda F4'e saldırıyor. Yani iki taşı birden saldırıyor. Carlsen. Ancak Vidit at H5 gibi muhteşem bir hamleyle hem atını kaçıyor hem de G7 karesindeki matı engellemiş oluyor. Arkadaşlar Carlsen sert bir şekilde G4 oynuyor. Git kardeşim atını diyor ama Vidit oralı bile olmadan kale çarpı C5 alıyor. Artık kaleyi aldı. BC5 almak zorundasınız. Çünkü H5 karesindeki at alırsanız kale 5'ten sonra konum terk oluyor. Sadece bir vezir ve fil kaldı. Siyahlar kale ve at önde. Dolayısıyla burada mutlaka BC5 almak zorunda ki Carlsen hemen BC5 alıyor. Bu sefer de arkadaşlar yine hem G7'yi kontrol eden hem de atı kaçan bir hamle var. At F6. Vidit'i tebrik ediyorum. Atları çok güzel bir şekilde kontrol ediyor. Carlsen duruyor, düşünüyor ve artık bakın bu veziri kaçmayla alakalı ciddi tehlikeler var. Eğer H8'e kaçarsak at G6 vezirimiz düştü. Dolayısıyla mutlaka buradaki atı almak zorundayız. Fil F6 alıyor Carlsen. Bu sebeple G F6 alınamıyor açmaz olduğu için şah çarpı F6 alınması lazım. Şu an Carlsen bir taş geri düştü. Ancak hiçbir şekilde oralı bile olmadan atağa devam etmeye çalışıyor Carlsen. G5 şah çekiyor. G5 hamlesine H alır G5 Vidit bunu da alıyor. E5 bir şah daha. Vidit arkadaşlar şah F7 oynuyor. Ancak şuna lütfen bakalım hemen. Eğer E5 alınsaydı vezir G7 şah vardı. Bakın şah D5 karesi nereye gidecek? Yani şöyle tehlikeli şu an mesela F4 karesine giderse vezir D4 şah var. Şahın gidebileceği bir yer kalmadı. E4'e gidebilir. Onda mat var. Dolayısıyla burada belki şah D5 falan oynayabilir ama bunlar çok tehlikeli. G5'te gidiyor.
Şah mesela C4 karesine çıkmaya çalışsın. Şimdi vezir E3, fil D3, bir sürü mat fikri var. Dolayısıyla konum çok fazla karıştığı için Vidit yine çok dikkatli bir şekilde E5'teki piyonu almayıp şah F7 oynuyor. Vidit'in bu karşılaşma alakalı övülmesi gereken şey boştaki taşları ne zaman alıp ne zaman almayacağını çok iyi seçmesi. Gerçekten karşıda Magnus Carlsen varken bu karar anlarında bu kadar doğru kararları almak takdire şayan diyorum. Şimdi arkadaşlar Carlsen vezir H5 şahla atağa devam ediyor. Şah F8, vezir G5. Arkadaşlar Vidit oyunda olmayan şu taşı savunmaya şu şekilde dahil ediyor. Vezir F3'ünden artık bu vezir hem H5'i koruyor, hem H3'e saldırıyor, hem vezir D1, vezir B1 fikirleri var, hem de bu vezir F7 karesinden savunmaya gelebilir. Konuma baktığımız zaman şu an net olarak beyazlar bir at geri, ata karşı bir piyon var. Yani kolay değil. Arkadaşlar Carlsen çok bir hamle bulamayıp vezir G4 gel vezirleri keselim demiş. Çünkü siyahın fil C6 ve vezir H1 fikri çok tehlikeli olduğu için vezirleri keselim diyor. Arkadaşlar burada Vidit fil C6 oynuyor. Mat istiyor. Carlsen mutlaka vezir almak zorunda artık. Vezir F3, fil F3. Şimdi şah H2. Carlsen'in fikri ne arkadaşlar? Şahını G3'e getirmek, F4 sürmek. Eğer bir şekilde şahını D6'ya aktarabilirse, buradaki piyon alabilirse bir şeyleri zorlamak. Ama artık Carlsen için şu an konumun kayıba doğru gittiğini ve hatta kayıp olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü net olarak taş geri. At C6 oynanmış. Şah G3, fil D5, F4, şah E7, şah F2, at A5, Vidit geliyor. H4. <laughs> Evet. Carlsen'i bu sefer kurtaramayan H piyonu da olabilir videomuzun başlığı. H4 oynandı ancak çok geç oynandı arkadaşlar. Artık bakın konumda siyah at çok hızlı bir şekilde olaya dahil olacak. At C4 oynanıyor sevgili arkadaşlar. Fil D3, at çarpı A3 alınmış. Şah 3, Carlsen şahını getiriyor. A5, şah D4, fil C6, H5 sürüyor dünya şampiyonu. Vidit sakince F4 sürüyor. Şimdi Carlsen'den F5 hamlesi, piyonları azaltarak bir savunma kurmaya çalışacak. E alır F5, fil alır F5 ve A4 Vidit gelmeye devam ediyor. E6 oynuyor Magnus Carlsen. B3, şah C3, at B5 şah, şah B4 ve at D4 arkadaşlar. Ver fili. Fili kaçarsan da ver E6'yı. Artık Carlsen daha fazla devam etmeyip oyunu terk etmek zorunda kalıyor. Gerçekten bakın, gerçekten şurada 3 hamlede matı kaçıran kişinin dünya şampiyonu olması oldukça ilginç arkadaşlar. Bu arada son zamanlarda Carlsen'in kaybettiği maçlar denk geliyor. Bunu ben kasti bir şekilde seçmiyorum. Bunu açıklama gereği hissettim. Herhangi bir oyuncunun kasti olarak kazandığı ya da kaybettiği bir maçı seçmiyorum. Ben konuma bakıyorum, isimler kapalı bir şekilde. Yani kapalı dediğim isimler önemsemeden diyeyim. Maç güzel mi, öğretici mi? Size bir şeyler katabilir miyim bu maçta? Katabilirsem o zaman maçı incelemeye alıyorum. Yani kimin kazanıp kaybettiği çok fazla ilgilenmiyorum. Bunu da tekrardan dipnot olarak geçmiş olayım. 3 hamlede mat gözükemiyor ve sonrasında Vidit'in atlarla kurduğu savunma bence muazzam. Özellikle bu at E7 hamlesi yani konumu kurtaran maçın yıldız hamle diyebiliriz. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.